Rusya ve Ukrayna arasında mahkumların takası için önemli adım atıldı. Ukrayna'da mahkum olan Rus askeri istihbarat mensupları ile Rusya'da mahkum olan Ukraynalı pilotun takası konusunda düğmeye basıldı. Ukrayna Devlet Başkanı Petro Poroşenko, Kiev'de konu ile ilgili şunları söyledi.
Це рішення суду відкриває певні можливості для задіяння механізму обміну.
Rus askerlerin mahkum olması takas mekanizmasını harekete geçirmek için bazı fırsatların yolunu açıyor.
Однак я дуже просив би всіх уникнути будь-яких спекуляцій з цього приводу,
Bununla birlikte Ukraynalı pilotun geri dönüş tarihi ve diğer atılacak adımlar da içinde olmak üzere bu konuda hiçbir şekilde spekülasyon yapılmamasını istiyorum.
приводу термінів повернення та будь-яких подальших кроків.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ise bu konuda ülkesinin baskı altında olduğunu itiraf etti.
Сейчас все наши западные партнеры и за океаном, и в Европе только и говорят, когда затрагивается тема правах человека в отношении Российской Федерации, только и говорят, что о Надежде Савченко.
Şu anda bizim bütün batılı ortaklarımız, Avrupa ve deniz aşırı ülkeler, Rusya'daki insan hakları konusu açılınca Ukraynalı pilotun durumunu gündeme getiriyor.
О том, что
Ama hiç kimse Ukrayna'da öldürülen iki Rus gazeteciyi hatırlamıyor.
на Украине были убиты российские журналисты, а сейчас никто не вспоминает.
Rus Evgeni Yerofeyev ve Alexander Alexandrov on dört yıl hapis cezasına mahkum olurken Ukraynalı pilot Nadia Savchenko yirmi iki yıla mahkum oldu.
Здійснюється за допомогою програмного.